إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. أصابتهم مصيبة أولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Kur'an-ı Kerim tilavetlerinden ötürü Tarık Selim kardeşimize teşekkür ediyoruz. Yüreğine sağlık. Allah kendisinin ailesinden razı olsun. Yaralının yaralıyı tedavi ettiği yerdir Gazze. Yetimin yetimi teselli ettiği yerdir Gazze. İnsanlık düşmanlarının topyekün saldırdığı, şehidin şehidi tebrik ettiği yerdir Gazze. Batman Sivil Toplum Kuruluşları adına basın açıklamasını okumak üzere Muhammed Habib Durmaz hocamızı mikrofona davet ediyorum. Buyurun hocam.
Tekbir! Tekbir! La ilahe illallah!
La ilahe illallah!
Muhammed Resulullah!
Muhammed Resulullah.
La ilahe illallah.
La ilahe illallah.
İsrail lanetullah.
İsrail lanetullah.
La ilahe illallah.
La ilahe illallah.
Amerika lanetullah.
Amerika lanetullah.
Tekbir!
Allahu Ekber.
Tekbir!
Allahu Ekber.
Tekbir!
Allahu Ekber.
Gazze, yeryüzünün en eski dualarından biri hala orada semaya yükseliyor. Toprağında peygamberlerin ayak izleri, gözyaşıyla sulanmış zeytin ağaçları vardır. Ama şimdi o kadim şehirde ne bir çocuk gülüşü kaldı, ne de bir annenin dizine baş koyacak evladı. Her bomba bir yuva değil, bir hayal yıkıyor. Her füze bir can değil, bu ümmetin sessizliğini hedef alıyor. İsrail'in zulmü yalnız bedenleri değil, insanlığın kalbini de paramparça ediyor. Açlıkla terbiye edilmeye çalışılan, susuzlukla teslim alınmak istenen, barınaksızlıkla yok sayılan bir halk, göz göre göre dünyanın gözü önünde adım adım katledilmektedir. İsrail terör örgütü uluslararası hukuku, insan haklarını, Birleşmiş Milletler kararlarını ayaklar altına alarak Filistin halkına karşı topyekün bir imha siyaseti yürütmektedir. Gazze'deki anneler çocuklarını kefene değil kucağına almak isterken Batı bu kanlı senaryonun seyircisi değil yazarıdır. Amerika ise başrolde, bir elinde silah, diğerinde sahte barış metinleriyle soykırımın sponsoru, planlayıcısı ve koruyucusudur. İsrail'in gözünü karartan cüret, arkasında Amerikan kalkanını bilmenin güvenidir. Oysa mazlumun kanı üzerine kurulan ittifaklar ne meşrudur ne de ebedi. Ne yazık ki bu zulmün yalnızca bir faili değil, çok sayıda sessiz ortağı ve destekçisi vardır. Yöneticilerimiz kınama açıklamalarıyla vicdanları teskin etmeye çalışırken, gerçekte ticari ve askeri ilişkiler yoluyla bu işgal devletine destek sunmaya devam etmektedir. Her geçen gün biraz daha kanla kirlenen eller diplomatik maskeler ardından gizlenmekte, adalet menfaatlerin soğuk duvarlarına çarparak yankılanmaktan yok olmaktadır. Bu zulüm sadece Filistin halkını etmiyor. Aslında bu tüm İslam coğrafyasına yönelmiş bir tehdit olarak büyüyor. İsrail terör örgütü istediği her yeri bombalayacak cesareti ve küstahlığı kendinde bulmakta, uluslararası hukuku tanımamakta.
Gerekçe bile göstermeden şehirleri, kampları, okulları, hatta hastaneleri hedef almaktadır. Bu yayılmacı işgalci zihniyet yalnızca Gazze için değil, bütün Müslüman halklar için hayati bir tehlikedir. İsrail'in Gazze'den sonra Suriye ve İran'a attığı bomba yarın İstanbul'a çevrilen namlunun habercisidir. Artık sözün değil, eylemin vaktidir. Artık hamasi nutukların değil, cesur adımların zamanı gelmiştir. Bizler Batman'daki sivil toplum kuruluşları olarak hem ülkemizin ve İslam dünyasının yöneticilerine hem de ümmetine sesleniyoruz. Mazlumun feryadı yeryüzüne yayılırken biz de karanlık karşı kardeşliğin kandilini yakıyoruz. Kürecik radar üssü ve İncirlik hava üssü derhal kapatılmalıdır. Malatya'da Türkiye arına saplanmış bir hançer gibi duran Kürecik radar üssü, Adana'da vicdanlara kurulan bir gölge gibi İncirlik hava üssü, her ikisi de Amerika'nın kontrolünde. İsrail'in güvenliği için nöbet tutan. Bu üslerden akan istihbarat Gazze'ye düşen her bombaya yön vermekte. Her çocuğun çığlığına hedef çizilmektedir. Bu topraklarda bir zamanlar mazlumlar sığınılacak olurken bugün katillerin oyun kurduğu bir sahneye dönüşmek vicdanlara ağır bir yüktür. Amerika bu soykırımın faili kadar suç ortağıdır. Mazlumun gözyaşını silmeyen silahını tutar. Amerika ile kurulan her ittifak Gazze'de toprağa düşen bin yetim demektir. Bakü-Ceyhan boru hattı üzerinde İsrail'e giden petrol akışı derhal durmalıdır. Gazze'de karanlıkta doğan çocuklar yakıt yokluğundan dolayı can verirken Türkiye topraklarından geçen petrol boruları İsrail'in zulüm çarkına çevirmeye devam ediyor. Her litre petrol Gazze'deki bir damla kana dönüşüyor. Her damla yakıt bir annenin ağıtına denk düşüyor. Enerji taşıyan bu hatlar aslında vicdanı delip geçen kör kılıçlara benzemektedir. Türkiye artık bu kirli akışı durdurmalı. Zalime değil, direnişe güç olmalıdır. İslam ülkeleri ve devletimiz İsrail'e her türlü ticari ilişkiyi derhal kesmelidir. Başta devletimiz olmak üzere tüm İslam ülkeleri artık ikiyüzlü politikaları terk etmeli. İsrail'le yürüttükleri tüm resmi ve özel ticari ilişkileri kesmelidir. Gıdadan çimentoya, tekstilden kimyasallara kadar yüzlerce kalemde devam eden bu alışveriş İsrail'in imha makinesini beslemektedir. Bu ticaret yalnızca mal değil, bir halkın mezar taşlarını taşımaktadır. Müslümanlar zalimin kasasına para değil, eline ekmek yetiştirmek zorundadır.
Yöneticilerimiz İslam ülkeleriyle Gazze'ye insani yardım koridoru açılması için ortak diplomatik seferberlik başlatmalıdır. Gazze'deki abluk ambargolar insanlık dışı bir kuşatma halini almıştır. Yardım yerine yapılan saldırılar uluslararası mahkemelere taşınmalı, savaş suçlusu İsrail uluslararası alanda yargılanmalıdır. Başta ülkemiz üzere Müslüman devletler diplomatik sessizliklerini bozmalı, yardımlar sadece sözle değil, eylemle ulaşmalıdır. Çünkü artık geciken her yardım kaybedilen bin can demektir. İslam ülkeleri ve devletimiz ortak bir diplomatik, ekonomik ve askeri güç oluşturmalıdır. Bugün Mısır'ın Gazze'ye gönüllü yürüyen kardeşlerine barikat kurması, Arap rejiminin suskunluğu ve işbir İslam dünyasının nasıl bir derin gaflet içinde olduğunu göstermektedir. Bu gaflet artık son bulmalı. İslam ülkeleri yalnızca kınamakla değil, birleşik bir askeri güç kurarak Gazze doğrudan insani yardım ulaştırmalıdır. Gazze'nin gökyüzünü insansız hava araçlarıyla değil, kardeşliğin kanatlarıyla örtülmelidir. Çünkü Filistin yalnız değildir. Ümmet kardeşini zalime teslim etmeyecek kadar büyük ve şerefli bir ümmettir. Uzun Filistin, Yemen, Suriye ve Lübnan'da katliamlar gerçekleştiren bu küresel terör şebekesi şimdi de İran'a yönelik alça bir saldırıya yeni bir cephe açmıştır. Siyonist rejimin ABD'nin desteğiyle gerçekleştirdiği bu son saldırılar yalnızca İran'ı değil, bölgedeki bağımsız duruş sergileyen, emperyalist planlara boyun eğmeyen tüm devletleri, halkları ve direniş hareketlerini hedef almaktadır. Bu vesileyle İslam coğrafyasındaki bütün kardeş halkları aralarındaki ihtilafları bir kenara bırakarak ortak düşmana karşı kenetlenmeye, dayanışmaya, büyütmeye ve emperyalist tuzaklara düşmemeye davet ediyoruz. Ey Müslüman gençler! Sosyal medya hesaplarınız tam da bugün için var. Hesapları kafire korku, mümine sevinç verecek şekilde kullanın. Şehit Hasan el-Benna'nın dediği gibi ittifak ettiğiniz konularda yardımlaşın, ihtilaf ettiğiniz konularda birbirinizi mazur görün. Hedefiniz Siyonizm olsun ve her türlü iç tartışmadan kaçının. Sizi asıl konudan, hedeften ve meseleden uzaklaştıranlardan uzak durun.
Cemaatinizi, partinizi, ideolojinizi değil, yalnızca İslam'ın ve Müslümanların hedeflerini öne çıkarın. Haklı çıkmak için değil, hakkı müdafaa etmek için yazın. Ayrılığın ateşine odun taşımak yerine birliğin harcına tuğla taşıyın. Susmayacağız, unutmayacağız. Katil İsrail'le her türlü ilişki koparılana, Amerika'nın bölgedeki işgal ortaklığı son bulana, İslam ülkeleri gerçek anlamda birlik kurana kadar mücadelemizi sürdüreceğiz. Zalime sessizlik ihanettir. Mazluma omuz vermek şereftir. Zalimle ticaret değil, mazlumla kardeşlik vaktidir. Teşekkür ediyorum.
Basın açıklamalarından ötürü Muhammed Habib Durmaz hocamıza teşekkür ediyoruz. Allah kendilerinden razı olsun. Gazze yalnızca bir şehir değil, bir secde yeri, bir ah, bir utanç terazisidir. Ve refah kapısı sadece sınır değil, yalnızca beton bir duvar değil, insanlık ile inkar, erdem ile çıkar, cesaret ile korkaklık arasında duran tarihi bir sınavdır. Gazze için dualarını okumak üzere Mehmet Ali Altun hocamızı mikrofona davet ediyorum. Sayın hocam buyurunuz.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Allah Azze ve Celle'ye layık olduğu bir vecih ile zatının azine, izzetinin celaline yakışır bir tarzda hamd ediyoruz. Kıymetli Müslümanlar, aziz Müslümanlar,